Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. on birinci gün hadislerimiz, yüz birinci hadisimiz Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha Peygamber Efendimiz'i neşeli gördü bir gün. Ey Allah'ın Resulü, benim için Allah'a dua ediver demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım Ayşe'nin geçmiş, gelecek, gizli ve açık bütün günahlarını mağfiret eyle diye dua ettiler. Hazreti Ayşe validemiz bu dua sebebiyle o kadar mesrur oldu ki sevincinden kendinden geçti, kafası dizine kadar değmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi kendisine: Dua etmem seni sevindirdi mi ey Ayşe diye sordular. O da senin duan beni neden sevindirmesin ki dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu benim ümmetim için her namazda yaptığım duamdır buyurdular. yüz ikinci hadisimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizden herhangi birinize şeytan gelir ve şunu böyle kim yarattı, şunu böyle kim yarattı, en sonunda Rabbini kim yarattı diye sorarak sürekli vesvese verir. O kişi derhal şeytandan Allah'a sığınsın ve vesvesine hemen son versin. Başka bir lafız şöyle desin: ben Allah'a iman ettim. yüz üçüncü hadisimiz Sehl İbn Sa'd Es-Sa'idi'nin naklettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah yolunda bir gün sınır boylarında nöbet tutmak dünyadan ve dünya üzerinde bulunan her şeyden daha hayırlıdır. Sizden birinizin kamçısının cennete tuttuğu yer dünyadan ve dünya üzerindeki her şeyden daha üstündür. Bir kulun Allah yolunda bir akşam veya sabah vaktindeki yürüyüşü dünyadan ve dünya üzerinde bulunan her şeyden daha hayırlıdır. yüz dördüncü hadisimiz Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Size insanların en hayırlısı ve en şerlisini haber vereyim mi? İnsanların en hayırlısı o kimsedir ki kendi veya başkasının atı sırtında ya da yaya olarak ölünceye kadar Allah yolunda çalışır. İnsanların en şerlisine gelince o da Allah'ın kitabını okuyup emir ve yasaklarına riayet etmeyen kimsedir. yüz beşinci hadisimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ravi Sehl İbni e, Huneyn. Sehl İbni Huneyn. Bütün kalbiyle şehit olmayı isteyen kişiyi Allah yatağında ölse bile şehitler mertebesine ulaştırır. yüz altıncı hadisimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Adem oğlu ihtiyarladıkça onda iki şey gençleşir. Mala karşı hırs ve hayata karşı hırs. yüz yedinci hadisimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Edepsizlik ve çirkin söz girdiği şeyi çirkinleştirir. Haya ise girdiği şeyi, yani utanmak, girdiği şeyi ise ne yapar? Güzelleştirir. yüz sekizinci hadisimiz Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bana en sevgili olanınız kıyamet gününde bana mevkice en yakın bulunacak olanınız ahlakça en güzel olanlarınızdır. Bana en menfur olanınız kıyamet gününde mevkice benden en uzak bulunacak olanınız gevezeler, boş boğazlar ve yüksekten atanlardır. Cemaatte bulunan sahabilerin bazıları, ey Allah'ın Resulü, yüksekten atanlar kimlerdir diye sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onlar mütekebbir, yani büyüklük taslayan kimselerdir cevabını verdi. yüz dokuzuncu hadisimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer'den rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ben sizin görmediğinizi görür, işitmediğinizi işitirim. Nitekim sema uğuldadı, uğuldamak da ona hak oldu. Semada dört parmak sığacak kadar boş bir yer yoktur ki orada Allah'a secde etmek için alnını koymuş bir melek olmasın. Allah'a yemin olsun ki benim bildiğimi siz bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Yataklarda kadınlardan zevk almayı terk eder, yollara dökülür, Allah'a yalvar, yakar olurdunuz.
yüz onuncu hadisimiz Cabir bin Abdullah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle işittiğini rivayet ediyor. Allah'ın arşını taşıyan meleklerden bir melek hakkında bilgi vermeme izin verildi. Onun kulak memesi ile onun kulak memesi ile omuzun arasındaki uzaklığı yedi yüz yıl yürüme mesafesindedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.